Arkadaşlar bugün yirmi dört saat takipçimin evinde kalıyorum serisinin devamını çekiyoruz. Arkadaşlar serverda bayağı şu anda takipçilerim var. Ee, Eda Su var. Kedi diye biri var. Kedi bin beş yüz yetmiş dokuz diye biri. Eylül var. Yani bir sürü kişi var. Şimdi onların evine girmeye çalışacağız. Bir istek geldi. Bu benim takipçim değil galiba. Ee, o zaman şimdi ilk evle başlayalım. Kombinimi de bu şekilde yaptım. Mavili mavili. İlk evimize gidiyoruz arkadaşlar. Yakalanmamaya çalışacağız daha çok. O zaman ilk evimize koşa koşa gidelim. Arkadaşlar şimdi ilk takipçimin evine, e, bu eve gireceğiz. E, bu evin nereden gireceğimi bilmiyorum. Yani tam olarak acaba nereden girebilirim gözükmeden diye bilmiyorum ama kapıya öncelikle bir bakacağım. Evde mi veya ne bileyim kapıda mı? Bakıyorum bakıyorum. Bir şey gözükmüyor çok fazla ama. Chat'te bakıyorum ara sıra yine bir sürü kişi daha geliyor, e, oyuna. Ama ben bu eve giriş yapacağım arkadaşlar. O zaman malzemelerimi hemen depolayıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben şu anda köyde oluyorum. Yani, e, bu videoyu köy için çekiyorum. Köyde atacağım. Sizler şu anda izliyorsunuz ama ben köyde olacağım. Şimdi eve girmeye çalışıyorum. İnşallah beni görmez. Yani hızlıca girmeye çalışacağım. Ama hızlıca giremeyeceğim. E, o yüzden hızlı olmam lazım. Arkadaşlar ya bu camlardan çektiğim nedir? Beni banlayacak şimdi. Kaç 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 kaç. Gördü mü veya anladı mı? Başka biri de sanmış olabilir arkadaşlar beni. Evet, o tarafa gitti o. Biz şimdi buradan kaçalım. Arkadaşlar şu anda dağın başına geldim. Neden biliyor musunuz? Demin tam eve girecekken tüm takipçilerim oraya geldi. Abla sen misin? Abla böyle mi şöyle mi falan filan. Direkt denize ışınlandım. Hala beni arıyorlar. Abla neredesin? Abla sen misin? <laughs> Falan filan. İşte ben de şimdi e, başka bir eve girmeye çalışacağım. İnşallah yine bulmazlar. Bu bence en zoru olabilir çünkü şu anda bayağı kişi beni arıyor. Yani oyunda benim takipçim olmayanlar da beni arıyor nedensizce. Şu an herkesten kaçıyorum. Kendimi hırsız gibi hissettim. Çok kötü bir duygu. Arkadaşlar şimdi Mira'nın evine girelim mi? Mira da benim takipçim. Ama önce şu on altı yaşından alalım zaten. Mira nerede, Mira'nın evi? Aa, Mira'nın evi öbür tarafta kaldı arkadaşlar. Oraya ben direkt gideyim. Takipçim de orada, Allah'ım, her yerden şey. Etrafım sarıldı arkadaşlar. Bunun çözümü yok. Arkadaşlar şimdi Mira'nın evinin yanına geldim. Bu arada Mira'nın evine önceden girmiş olabilirim. Ama tekrardan girmek istiyorum eğer girdiysem de. Çünkü e, şu anda Mira yok. Allah, çok ters bir yere geldim. Çok ters bir yer oldu arkadaşlar burası. İnşallah beni bulmazlar. Chat'e bir yandan bakıyorum. Nerelerdeler, hani burada mısın falan diyorlar ya. Şunu bir kapatayım. Bu ne alaka?
Arkadaşlar ya şu an çok zor. Birisi geldi oyuna. Dedi ki neden herkes Zeynep abla falan filan diyor. Ünlü mü falan filan dedi. Ben dedim bunlar şimdi bir şey demezler. Bir baktım herkes yazıyor YouTuber o, onu bulmamız lazım falan filan derken ben artık stresten ne yapacağımı şaşırdım. Eve hızlı hızlı girmem gerekiyor. Çok konuştum biliyorum ama heyecandan şu anda yani. Full heyecan. Oyundan çıktı diyorlar. Buradayım ben. Arkadaşlar kapının önündeler bakın. Elif falan orada. Hızlı hızlı yukarı çıkıp saklanma yeri bulmam lazım bak. İlk evim, buradan hemen banlanmak istemiyorum. Burada banlanırsam direkt beni fark ederler arkadaşlar. Elif istek geldi Elif'ten. Şimdi şurada biraz kalayım. Şimdi haber vereceğim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar yazdığım yazıya bakın. Evler evler. Bakalım fark edecekler mi şu anda neredeler? Abla hecele. Evet, evin sahibi bana hecele dediğine göre eve, evine bakmayacaktır. Heceleyerek yazayım bari. Arkadaşlar herkes bu evin önünde görüyorsunuz değil mi? Ve şu an içeri girdiler. Ee, heyecandan öleceğim. <laughs> Eğer gelirlerse bakar mısınız? Şu an şuradan yukarı çıkıyorlar yani bakın. Geliyorlar, yavaştan geliyorlar. Çok korkunç. Dım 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 kalp atışı. Ay arkadaşlar en heyecanlısı bu olabilir biliyor musunuz? Yani cidden, çünkü bir sürü kişi geliyor. Tek o değil. Berk geldi şu an. Allah'ım lütfen beni bulma bak. Aramızda bir metre mesafe var. Lütfen bulma beni bak. Aha diyor. Bulmadın değil mi? Bulma. Kaçtım arkadaşlar. Kaçtım, yoksa beni bulacaktı. Çok zor. Arkadaşlar amacım bu eve girmekte. Herkes şu an bu evin içinde. Ama bu riski göze alıp tekrardan girmeye çalışacağım. Ve aşırı zor olacak. Abla yoksun diyorlar. Çok heyecanlıyım. Yeni bir ev, yani yeni bir ev de yok. Çünkü tüm takipçilerim evi kapatmış. Bir tek Mira'nınki duruyor. Tekrardan buraya gireceğim. İnşallah yani. Şimdi ay yine on altı yaşındandım. Allah'ım kendime ne işler açıyorum. Arkadaşlar bunun şerefine bir like atıp abone olursunuz yani değil mi? <laughs> Kaç saattir uğraşıyorum girmeye. Ama o eve girip kasayı patlatacağım. İnat ettim. İnat ettim mi yaparım. İnşallah ev kapanmaz da. Şimdik. Arkadaşlar şu anda bu takipçim kapıyı bana açık bırakmış. Kesin evime girmemi, e, evine girmemi istiyordu. Ben de gireyim dedim hazır kapı açıkken arkadaşlar. Bu en sakin ev. Şimdi tamamen haber vereceğim ama vermeden önce gizli yerde saklanmak istiyorum. Çünkü orada beni bulmaları daha zor. Önce kasayı patlatacağım. Gizli yeri açık bırakayım arkadaşlar. İnşallah ben gelene kadar kapanmaz. Kapanırsa da başka bir yere gireceğiz artık. Arkadaşlar gizli yer kendiliğinden kapanıyor. O yüzden biz direkt kasayı patlatalım. Ondan sonra gizli yere gireceğiz. Çok riskli olacak çünkü bu evin yanındaki evdeler şu an. Hepsi oradalar. Kasa aşağıdaki odada olabilir demiş birisi. Eğer kasası yoksa direkt her tarafa bomba koyup saklanacağım. Bakıyorum ama yani kasası yok bu evin arkadaşlar. Çok zor, cidden çok zor bu video.
Arkadaşlar evin gizli yerine girdim birkaç bomba patlatıp. Şimdi haber de vereceğim. Benim evimde diyordu birisi demin. Tekrardan haber vermeye çalışacağım çünkü şu anda kapıdalar. Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar bir sürü haber verdim. Kedi bence evine bak, evlere bakın. Bir sürü kez söyledim. Şimdi geldiler, yoksun ama falan filan diyorlar. Şimdi herkes evleri arasın diyorlar. Çok heyecanlıyım. Cidden yani. Şurada bekleyelim. Arkadaşlar şu anda <laughs> dans ediyorum ve karşımda galiba takipçim var. Bilmiyorum takipçim mi ama şu anda karşısında direkt dans ediyorum. <laughs> Arkadaşlar bence en heyecanlısı bu oldu. Baksanıza. Bir anda karşılarına çıktım şu anda. Ee, bakalım ne olacak. <laughs> Videoya el sallayın dedim. Bakayım ne yapacaklar. <laughs> Arkadaşlar ya. Bence en heyecanlısı bu oldu. Cidden ben şu an ter içinde kaldım yani heyecandan. Bir alta iniyorum, bir yukarı çıkıyorum. Bir saklanıyorum, bir geri çıkıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Her yerde beni arıyorlar falan. Bir kere gördüler aslında ama geri takip edemediler. Ee, o yüzden <laughs> videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay diyorlar onlar da. Ee, o zaman hoşça kalın.